Arkadaşlar bunlar da pozitif düşünceyle kafayı bozdu. Aman manifest, aman iyi düşünün, aman kaygılar falan. Ya sürekli böyle tam tersi istikamette insanları e, pozitif düşünmeye aşağılayan videolar görüyorum. Arkadaşlar ben bilimsel olarak açıklaması olan ve gerçekten kanıtlanabilecek şeylere inanırım. Dolayısıyla size bugün sadece üç beş saniye içinde deneyip kendi kendinize kanıtlayabileceğiniz, aslında burası çok önemli, ben istediğim kadar anlatayım. Kendi kendinize kanıtlayabileceğiniz bir gerçek çalışmadan bahsediyorum. O da ne biliyor musunuz? Gülümsemek. Bu. Sadece bu. Bakın. Çok basit. Çünkü sebebi şu. Hemen anlatıyorum. Siz gülümsediğiniz zaman şu hareket var ya, buradaki yüz kaslarınız beyninize bir geri bildirimde bulunuyor. Yani aslında bunun nörobiyolojik bir açıklaması var. Şöyle algılıyor beyniniz. Her şey yolunda ve bir problem yok. Çünkü ancak o zaman gülümseriz. E, tam aksini düşünün. Canınız sıkkın olduğunda ya da kötü bir şeyle karşılaştığınızda ne yaparsınız? Kaygılı olursunuz, yüz ifadeniz gergin olur, kaslarınız daha gergin olur. O zaman bir problem olduğunu beyniniz hisseder ve daha fazla kaygı, daha fazla hormonal değişiklik yaşar vücudunuz. Peki gülümsediğimiz zaman ne oluyor? Tekrar söylüyorum. Siz gülümsediğiniz zaman beyninize her şeyin yolunda olduğuyla alakalı bir geri bildirimde bulunuyor oluyorsunuz. Sadece bunu denemenizi istiyorum. O yüzden de aslında bunun neyin nasıl anlatıldığı kısmı çok önemli. Şimdi siz kaygılı hissettiğiniz zaman gülümseyip aslında o kaygının azaldığını fark ettiğiniz zaman ben diyebilirim ki e tamam, pozitif düşünce işte bu. Beynini pozitif düşünmeye sen ittin. Bunu okuduğun şeylerle yapamazsın eğer inanmazsan. Bunu izlediğin videolarla, gerçekten kendi deneyimlediğin tecrübelerinle yaşamazsan zaten boşlukta kalır, anlamsız kalır. O yüzden lütfen kirli bilgilere kulaklarınızı tıkayın ve sadece gerçek, bilimsel olarak kanıtlanan şeylerle yolunuza devam edin. Neden bu kadar yüksek anlattım bilmiyorum ama artık bu konuda çok dolmuştum. Eğer isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Sorularınız varsa da mutlulukla cevaplarım. Güle güle.